Aşk bazen ve en çok bir vedada anlam kazanır ve biz Osimhen'le bunu yaşadık. Bir sezonluk kiralık, kağıt üzerinde kısa bir hikayeydi bu. Ama sahada, tribünlerde, kalplerimizde sanki asırlar süren bir masala dönüştü. Her golü, her sevinci, her yumruk sıkışıyla şampiyonluk hayallerimize can kattı ve şimdi gitme vakti geldi. Neden mi gidiyor? Belki daha büyük hayaller, belki daha uygun şartlar, belki sadece hayatın planı bu. Ama şunu unutmamalıyız. Ayrılık aşkın sonu değil. Ayrılık gerçek sevginin sınandığı yer. O artık başka bir formaya giyecek belki ama bizim kalbimizdeki sarı kırmızı hep onunla olacak. Çünkü Osimhen bir futbolcudan fazlasıydı. O umut oldu, inanç oldu, zaferin ta kendisi oldu. Ve bir gün, elbet bir gün bu sevda yeniden buluşacak. O forma, o stadyum, o tezahürat, Osimhen yeniden bu sahalara dönecek. Şimdi onu alkışlarla uğurlama zamanı. Ayrılıkta da aşk var ve biz bu aşkı sonsuza kadar taşıyacağız. Sonsuz teşekkürler Osimhen. Galatasaray seni hiçbir zaman unutmayacak. Artık nereye gidersen git, sen bir Galatasaraylısın ve bir gün mutlaka İstanbul'a, ayaklarının üzerinde doğrulduğun yere geri döneceksin. Bunu hissediyoruz.